Sevgili dostlar, bugün burada hayatın gariplikleri, ilişkilerin ince kırılganlığı ve insan kalbinin dayanma gücü üzerine konuşmak için toplandık. Her birimizin bir hikayesi var, kimi sevinçleri, kimi hüzünleri taşıyor. Önemli olan, bu hikayeleri birbirimize anlatırken yargılamadan, dinleyerek, empatiyle yaklaşabilmek. Bir an gelir, kim bilir hangi sebeple, gözlerimiz birbirine kilitlenir, bir soru sorulur, bir isim anılır ve o isim bir anda tüm günümüzü, tüm geçmişimizi biçimlendirir. İsimler sadece etiket değil, arkamızda taşıdığımız anılar, sorumluluklar ve umutlardır. Birini tanımlamak, aslında bir dünyayı tanımaktır. Bazen sıradan bir karşılaşma, öfkenin ya da kıskançlığın alevlenmesine sebep olur. Kolları kanatlarını kırarım derken aslında yaralı bir gururun, korunma refleksinin dili konuşur. İçimizdeki çocuğu saklamayı bırakıp, eşitlik ve saygıyı önce kendimize öğreterek huzura ulaşabiliriz. Aile sözcüğü geçtiğinde, aklımıza ilk gelen anne baba, kardeşler değil, aidiyet duygusudur. Ana demeyi bilmek, ana gibi davranmayı öğrenmek, bunlar konuşulması gereken, üzerine düşünülmesi gereken erdemlerdir. Herkesin annelik, babalık, eşlik etme biçimi farklıdır ama birbirimize öğretecek, paylaşacak çok şeyimiz var. Yaralanmalar olur, kelimeler, yanlış anlaşılmalar, kırılan umutlar, geçmişe bakıp hesap sormak yerine, el uzatıp iyileştirmeyi seçmek cesaret ister. Geçmiş olsun demek, sadece bir söz değildir, iyileşmeye davettir, yeniden güven inşa etme çağrısıdır. Bazen dışarıdan biri gelir, bir mesaj gönderir ve dengeler sarsılır. Kim gönderdi sizi? Sorusu sadece merak değil, güven arayışıdır. Güven inşa etmek zaman ister ama onu yıkmak bir an. O yüzden adımlarımızı dikkatle atmak, konuşurken sorumluluk taşımak gerekir. İçimizdeki hırsı birbirimize değil, hayatın zorluklarına karşı kullanmalıyız. Kırgınlıkları birbirimizden çıkarmak yerine, birbirimize güç verip beraber ayağa kalkmayı öğrenmeliyiz. Gurur kırıldığında, ona merhem olan konuşmalar etrafında kenetlenebiliriz. Bazı anlarda kelimeler sert, mizah sivri olur ama aradaki niyet önemlidir. Alay etmek yerine anlayış, küçümsemek yerine saygı seçersek, ilişkilerimiz daha sağlam temellere oturur. Bazen bir tebessüm, bir özür, onarılmayacak yarayı iyileştirir. Ve elbette umut, her konuşmanın, her tartışmanın ve her barışmanın merkezinde umut vardır. Yeni bölümler başlatmak, yeniden denemek ve daha iyi olmak için umut gerekir. Yıldızlar kadar uzak görünse de, her yeni başlangıç bir adımla başlar.
Son olarak, birbirimize karşı insan olmanın zarafetini hatırlayalım: merhamet, sabır, dinleme yetisi. Bunlar kolay kazanılmaz ama kaybedilmesi de kolaydır. Gelin, kelimelerimizi ölçerek konuşalım, yüreklerimizi açalım ve birbirimize daha sıkı sarılalım.